Səhər tezdən yola çıxmışıq. İstiqamət Şuşa şəhəri. Azad edilmiş torpaqlara keçirik. Şanlı Azərbaycan ordusu bu istiqamətdən hücum edərək düşməni qova-qova torpaqlarımızdan çıxartdı. Fuzuli rayonu. Qaraxanbəyli kəndi. Ermənilər tərəfindən dağıdılmış Qaraxanbəyli kəndi. Fuzuli Beynəlxalq Hava Limanının təməlini qoyduq. Bax burada. Və bu il Fuzuli Beynəlxalq Hava Limanı istifadə verilməlidir. Hər halda uçuş enmə zolağı istifadə verilməlidir ki, bu ildən başlayaraq artıq vətəndaşlar, xarici vətəndaşlar və xaricdə yaşayan Azərbaycanlılar Şuşaya gəlmək üçün rahat təyyarə ilə gələ bilərlər. Və bununla paralel olaraq göstəriş verildi ki, Fuzuli Beynəlxalq Hava Limanından beynəlxalq uçuşların təşkil edilməsi istiqamətində də işlərə start verilsin. Və eyni zamanda Azərbaycanın digər şəhərlərindən Şuşaya getmək üçün bura gəlib buradan rahat gedə bilərlər. Lənkərandan, Naxçıvandan, Gəncədən, digər bizim şəhərlərimizdən. İndi isə istiqamət Şuşa şəhəri və yol boyunca <clears throat> əlavə məlumat veriləcəkdir.
Burada artık yol açılır Şuşaya. Ona göre bu qəsəbənin bir hissəsi sökülür. Çünkü Şuşaya yol bu qəsəbənin içi ilə keçir. Ona görə bunun bir tərəfi sökülür ki, geniş yol açılsın Şuşa şəhərinə. Şuşa şəhərinə yol geniş olmalıdır. Və yol da buradan keçdiyi üçün buralar sağ-sol sökülür. Yok, heç vaxt. Heç vaxt olmuyor. Qəhrəman hərbçilərimiz bu ərazilərdən keçib, biz isə indi cəmi 2 ay ərzində bax bu yolu açmışıq. Sonra əlbəttə ki, bu genişləndiriləcək və asfalt döşənəcək və rahat Azərbaycan vətəndaşları Şuşaya gedəcəklər. Baxın, gün də çıxdı. Günəş də bizi salamlayır. Yolumuzu işıqlandırır. Biz gedirik Şuşaya. Azad edilmiş Şuşaya. Yol tikintisi də aparılır və əminəm ki, çok gözəl bir yol olacaq. Ölkəmizin ən gözəl yollarından biri olacaq. Təbii ki, ən yüksək keyfiyyətlə tikiləcək, eyni zamanda mənzərəli yoldur, tarixi yoldur, qələbəyə aparan yoldur. Səma da açıqdır, günəş yolumuzu işıqlandırır.
Rus ekonomist Alexander Razuvayev, Ermenistan'ın sağduyunun ötesinde siyasi hedefleri olduğunu söyledi. Uzman, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in haklı olarak belirttiği gibi, savaş geçmişte kaldı. Bölgedeki ekonomik, ticaret ve ulaşım bağlantılarının ablukasının altyapının restorasyonu nedeniyle restore edilmiş olması dikkat çekicidir. Rus barış güçleri Karabağ ve Ermenistan'daki Ermeniler arasındaki ilişkilerin güvenliğini Laçın koridoru üzerinden sağlıyor.
Ayrıca anlaşmaya göre Ermenistan'dan Nahçıvan'a bir ulaşım koridoru açılması gerekiyor. Güvenliği, Ermenistan'da konuşlanmış Rus sınır muhafızları tarafından sağlanacak. Bakü, bu koridordan Nahçıvan üzerinden doğrudan Türkiye'ye bir demiryolu inşa etmeyi planlıyor dedi. Uzman, jeostratejik açıdan Karabağ'ın tüm Türk dünyası için önemli bir unsur olduğunu kaydetti. Uzman, bölgenin önemi, bölgede belirli ulaşım olanaklarının yaratılmasında, yani Türk dünyasını bağlayan yolun devamında yatmaktadır. Maalesef Ermenistan'ın hala sağduyunun ötesinde siyasi hedefleri var. Erivan'ın Azerbaycan'ın uluslararası alanda tanınan sınırlarını tanıması, Azerbaycan ve Türkiye ile ilişkileri normalleştirmesi doğru olacaktır. Kendini tecrit etme politikası her şeyden önce Erivan ekonomisine zarar veriyor dedi. Amerika'daki Ermenistan ve Rusya büyükelçileri arasında Sorosçular nedeniyle tartışma yaşandı. Veto Sosyal Hareketi lideri Narek Malyan, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Amerika'daki Ermenistan ve Rus büyükelçileri arasında Arsen Karatyan nedeniyle tartışma yaşandığını açıkladı. Malyan, diplomatik statüsü olmayan Arsen Karatyan'ın sürekli Washington'daki Ermeni Büyükelçiliğini ziyaret ettiğini, diplomatik misyonlarına duyulan saygıyı azalttığını belirtti. Malyan, geçenlerde ABD'deki Ermenistan Büyükelçisi Varujan Nersisyan'ın babası öldü. Bu bağlamda Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Anatoly Antonov, Varujan'ı arayarak taziye ve Ermeni Büyükelçiliğini ziyaret etmek istediğini ifade etti. Antonov, ünlü Sorosist Arsen Karatyan'ı görünce öfkelendi. Ermenistan ve Rusya Büyükelçileri arasında gergin bir sohbet yaşandı. Ermeni Büyükelçisi, Karatyan'ı elçilikten çıkarmaya çalıştı. Rus Büyükelçisi bir kez daha memnuniyetsizliğini dile getirdi ve Ermeni Büyükelçiliğini terk etti dedi. ABD'nin eski Azerbaycan Büyükelçisi Matthew Bryza, Azerbaycan'ın Karabağ'da referanduma izin vermeyeceğini söyledi. Bryza, dürüst olmak gerekirse, bunca yıldır Minsk grubu eş başkanlarından hiçbiri, hatta Ermenistan Cumhurbaşkanı bile böyle bir referandum yapılabileceğine inanmadı. Ermenilerin buna referandum dediği konusunda şaka yaptık ama aslında referandum yok. Putin, Minsk grubunun adını anarak, yalnızca üçlü görüşmelere bağımsız katılımını meşrulaştırıyor. Minsk grubu, barışı koruma misyonu, bileşimi ve süresini çevreleyen sürece hala dahil olabilir, ancak bu yalnızca bir olasılıktır dedi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı, Ermenistan yetkililerinin sürekli Karabağ'ı ziyaret etmesinin ardından bir açıklama daha yaparak, sonuçların Ermenistan için ağır olacağını söyledi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, Ermenistan devlet görevlilerinin Azerbaycan topraklarına yasa dışı ziyaretlerinin kabul edilemez olduğunu bir kez daha vurguluyoruz. Ermenistan Dışişleri Bakanı Bakü'nün izni olmadan Azerbaycan'ı tekrar ziyaret ederse, Ermenistan tarafı için sonuçları ağır olur.
Ermenistan Dışişleri Bakanı'nın Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesinin statüsüne ilişkin asılsız iddiasına gelince, Ermeni yetkililere Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in statü meselesini tarihin çöp kutusuna gönderdiğini hatırlatmak isteriz denildi.